Fatih'te bir ilkokulda kazan dairesinden yükselen yoğun buhar ve ses doğal gaz kaçağı şüphesi üzerine öğrencilerin tahliyesine yol açtı. Olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye, belediye ve doğalgaz ekiplerinin yaptığı incelemelerde herhangi bir gaz kaçağı veya yangın olmadığı belirlendi. Duman ve sesin basınç yüksekliğinde devreye giren emniyet sisteminden kaynaklanan normal bir buhar tahliyesi olduğu açıklandı. Okula koşan veliler büyük korku yaşarken canımızı teslim ediyoruz, lütfen gereği yapılsın diyerek yetkililere çağrıda bulundu.
Bir sene okuyacak değil mi? Hani baksınlar, eminim ki ellerinden geleni yapıyorlar. Yapmıyorlar değil, yapıyorlar. Ama bizim evlatlarımız da buraya, bize canımızı teslim ediyoruz buraya. Gereken yetkililere sesleniyorum, lütfen baksınlar.
Fatih Belediyesi'nden makine mühendisi Musa Otluoğlu sorunun kazan dairesindeki bir arızadan kaynaklandığını, gerekli kontrollerin yapıldığını ve tehlikeli bir durum bulunmadığını ifade etti.
Kazan daireli sistemlerde şöyle bir şey var. E, emniyet ventili dediğimiz bir olay var cihazlarda. E, yüksek basıncı engellemek için üzerlerinde emniyet ventili olur. Emniyet ventili basınç arttığı zaman açar ve buhar, buhar boşaltır. E, bu buhar boşaltma esnasında böyle bir su sesi şeklinde bir şey çıkar. Bunu arkadaşlar e, yangın çıktı şeklinde yorumlamışlar. Ya, kazan dairesindeki bir arıza bu, e, sürekli olabilecek bir şey yani. Tamam. Gayet normal bir durum. E, gerekli kontrollerimizi yaptık. Herhangi bir olumsuz durum yok.